Selamlar hepinize. 25.11 yamasında ben gidip solo queue'da ne oynayacağım diye soruyorsanız tam olarak doğru yerdesiniz. Halpern'le 5x5'e hoş geldiniz. Bir süredir yapmıyorduk 5x5. 25.11'e gelmişken özellikle 25.10 yamasında gelen AP eşyalarına gelen değişiklikle beraber aslında metada da bazı değişiklikler oldu. Ve ben de burada şampiyon havuzunuzu da büyütmek için aynı zamanda solo queue'da da ilerleyebilmeniz için bazı önerilerde bulunacağım. İlk olarak üst koridorumuzla başlıyoruz. Üst koridorumuzdaki ilk şampiyonumuz Riven. Riven hala burada. Riven zaten birkaç listedir aslında burada. Solo queue'nun en iyi şampiyonlarından bir tanesi Riven ve oralarda kalmaya devam ediyor. Aynı şekilde oynuyoruz aslında Riven'ı. Bizim için bir şey değişmedi. Yine yenilmez rünüyle oynuyoruz. Eşya olarak kararma ve yarık gökyüzü. Öncelikli eşyalarımız. Bu arada yarık gökyüzünü es geçebilirsiniz ama ben Riven'a faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü Riven çok fazla gir çık yapabilen bir şampiyon. O yüzden kullanabilirsiniz. Devamında da Karabalta, Sterak, Shojin fark etmez. Neye ihtiyacınız varsa oyuna göre değiştirebilirsiniz. Banlarımız biraz değişti ama Riven için. Genelde Malphite, Renekton banlıyorduk ama Malphite'in yerine Kennen'ı koydum. Çünkü Kennen da AP itemlarının bufflanmasıyla beraber aslında çok hızlı güç patlaması yaşayan bir şampiyon haline geldi ve çok fazla oynanıyor Kennen. Kennen'a karşı oynayabilir misiniz? Oynayabilirsiniz. Aslında Malphite'a kıyasla görece daha kolay. En azından orta oyunda daha kolay karşısında oynamak ama erken oyunda sizi daha çok darlayabilir. O yüzden Kennen banlamanızı öneriyorum. İkinci şampiyonumuz Warwick. O da buraların gediklilerinden bir tanesi. Aslında onda da çok bir değişen bir şey yok. Yine onu da yenilme şeyle oynuyoruz. Ölümcül tempo, mahvolmuş kralın kılıcı ve hız kesen bence ana eşyaları. Sonrasında Spirit Visage ve Sterak benim önerdiğim eşyalar. Ama onun da banları değişti. Kennen aslında geçmişte de banlayabiliyordunuz Warwick oynarken. Yine Kennen'ı banlamanızı tavsiye ederim. Fakat Shen geldi yeni banlardan bir alternatif olarak ki Shen dövüşçülerle çok iyi boğuşabilen bir şampiyon. Shen'i eğer ki karşınızda bir dövüşçü varsa veya bir diver varsa, yani işte Irelia'dır, Camille'dir falan, onlara karşı Warwick de dahil. Onlara karşı çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz Shen'i de ki Warwick'in de en zorlandığı şampiyonlardan biri. O yüzden Shen banlıyoruz. Shen demişken 3. şampiyonumuz Shen. Onu Hortlan Pençesiyle oynayacağız. Neden? Çünkü genelde dövüşçülere karşı oynamak istiyoruz. Bizle birebir dövüşmek isteyen, sürekli bizle boğuşan şampiyonlara karşı oynamak istiyoruz. Yakın mesafeden oynamak istiyoruz. O yüzden Hortlan Pençesi tercih ediyoruz. Eşya olarak Titanic Hydra ve Çelik Yürek önerdim açılış eşyalarında. Bunların ikisinden birini alabilirsiniz açılış eşyası olarak. Ama şunu yapmayın. İlk eşya Titanic Hydra aldığınızda ikinci eşya Çelik Yürek almayın. Çelik Yüreği ilk eşya alıyorsanız ikinci eşya Titanic Hydra alabilirsiniz. Bence Çelik Yüreği erkenden alacaksınız yani oyun ortam uygunsa, çok fazla karşınızda minyon itebilen bir şampiyon yoksa Titanic'e erkenden ihtiyacınız olmadı demektir. O zaman Çelik Yüreği alabilirsiniz. Devamında zaten klasik defans eşyalarımız var. Banlarımız ne? İki tane ezer geçer önerdim ban olarak ama başka ezer geçerleri de banlayabilirsiniz.
Bunlar tabi biri menzilli ezer geçer. Urgot. Çok büyük bir menzil olması da hafif bir menzili var. Diğeri de otomatik saldırılara daha az bağımlı bir ezer geçer olduğu için banlayabilirsiniz. Ama atıyorum mesela Trundle banlasanız kimse size bir şey demez. Üçüncü şampiyonumuz, o kadar bahsettik. Kennen. Şimdi Kennen'ı iki farklı rünle oynayabilirsiniz. Aslında üç farklı rünle oynayabilirsiniz. İlk vuruş, Aery ve elektrik var. Ben burada standardın biraz daha dışında olduğu için Aery'yi önerdim. Neden Aery'yi önerdim? Laning'de daha güçlü yapıyor. Yani laning'i Aery'nin daha güçlü diğerlerinden. First Strike biraz daha fazla para kasmak için. Electric Ver'de, Electrocute'da biraz daha burst için kullanıyorsunuz. Ana iki eşyanız bence Roket Kemer ve Storm Surge. İkisi de bu arada 25.10 yamasında bufflanan ve ucuzlayan eşyalar ki zaten Kennen'ın ana yeni gücü. Yani gücü zaten hani teamfight becerisi yüksektir, iyi fight'ı vardır falan ama yeni gücü çok daha erken fight'lara gelebilmekten geçiyor Kennen'ın. O yüzden tavsiye ediyorum bu ikiliyi. Sonrasında tabii Zhonya, Şapka, Void, Moid ne varsa alabilirsiniz. Ne banlıyoruz? Üzerimize gelebilen dövüşçüler bizi canımızı sıkıyor. Olayımız ne bizim? Menzil ve rakibi o menzilde tutabilmek. Yeteneklerimizi işte sersemletmemiz falanla birlikte. Üzerimize gelen iki tane dövüşçü önerdim ben olarak da. Camille ve Irelia. Bunlar uzak dursun bizden. Tabi mesela Malphite de bir noktada sıkıntı çıkartabilir. Her ne kadar anti AD bir şampiyon olsa da o da sizin üstünüze kolay gelebildiğinden dolayı. O yüzden dikkat edin. Dördüncü şampiyonumuz Sett. Pardon, beşinci şampiyonumuz Sett üst koridorda. Sett son dönemlerde popülaritesi arttı, seçim oranı da arttı. Bunun tabii ki biraz eşyalarla alakası olduğunu düşünüyorum. Biraz diğer şampiyonların seçimiyle alakası olduğunu düşünüyorum. Biraz da bence biraz insanlar alıştılar Sett'in yeni haline ve eşya diziliminde bazı değişimler var. Bence bunun da etkisi var. Sett'i yenilmezle oynuyoruz. Hız kesen ana eşyamız. Sonrasında diğer üç eşyanın üçünün yerleri değişebilir bence oyuna göre. Ama benim gözümde Overlord's Bloodmail ikinci, Sterak üçüncü olmak zorunda. Şimdi Warmog ne alaka diyebilirsiniz. Overlord Bloodmail'ı aldıktan sonra Warmog size hem ciddi anlamda AD veriyor hem de sizin hareketliliğinize de yardımcı oluyor. Artı rahat da hasar tutabiliyorsunuz. Sett biliyorsunuz bir ezer geçer. Yaklaşmak ve yakında kalabilmek onun için ana problem. Bunları yapmanıza da yardımcı oluyor ve win rate'i daha yüksek Warmog'un diğer itemlardan. Ama ben Warmog almayacağım, Shojin alacağım. Rakipleri zaten rahat yakalıyorum bu maçta derseniz kimse de size hayır demez yani. Orada o kadar da şart değil yani. Ne banlıyoruz? Yakınına gitmekte zorlandığımız veya yakınına gittiğimizde bizim başımıza iş açan şampiyonları banlıyoruz. Teemo bence şart banınız. Ama Teemo bir şekilde banlandıysa Urgot'u da oradan uzaklaştırmak verimli olabilir. Ormana geldik. Ormanda Jarvan, önceki patchlerden kalan picklerimizden biri. Hala çok iyi durumda Jarvan. Yenilmezle oynuyoruz Jarvan'ı. Karan ve Karabalta Sterak. Standart AD dövüşçü eşyaları. Jarvan'a biraz daha erkenden defans alabilirsiniz dördüncü eşyadan veya üçüncü eşyadan ama Sterak da bence zaten o defans ihtiyacını karşılıyor. İnsanlar Jarvan'a çok fazla yarık gökyüzü olarak ben çok tasvip etmiyorum. Nedeni, yarık gökyüzü genelde girçik yapabildiğiniz, Yani savaşta işte 3 saniye vurdum, 2 saniye vurmadım. Tekrar girdim, tekrar çıktım. Riven'da örnek vermiştik mesela ama orman için söyleyelim. Wukong, Jax, bu tarz şampiyonlarda Xin Zhao daha iyi oluyor. Eğer ki tek bir girişiniz varsa orada hem burst'u atabilmek hem de anlık bir yaşama becerisi için Eclipse daha iyi. Kararma daha iyi oluyor. O yüzden kararma öneriyorum. Ne banlıyoruz? Poppy bence şart banınız. Bel'Veth örnek olarak koydum oraya. Çok şart bir ban değil ama bence Poppy şart banınız. Çünkü Poppy sizi hard counterlıyor. Ne EQ ile girebiliyorsunuz, ne ulti ile bir şey yapıp ulti ile giriyorsunuz, adam sizi kendi ultinize vurup kesiyor falan. Hiç uğraşmayın. Gerçekten Poppy ile hiç uğraşmayın arkadaşlar. Banlayın gidin. İkinci şampiyonumuz Poppy. Ya Poppy bir süredir zaten ormanda çok çok iyi durumda. Lütfen daha çok oynansın. Aynı şekilde aynı Jarvan gibi onu da yarık gökyüzü yerine kararmayla öneriyorum ben. İkinci eşyanız ölü adamın zırhı, sonrası defans alıyoruz. Orası temiz bizim için. Ne banlıyoruz? Yanına gittiğimizde bir şey üretemeyeceğimiz şampiyonları banlamak önemli. Kindred burada bir örnek. Kindred şart değil. Lilia'da da banlayabilirsiniz. Hareketli, yanına gitmekte zorlanabileceğiniz şampiyonlar ya da yanına gittiğinizde bir şey yapamayacağınız şampiyonları uzaklaştırabilirsiniz. Herhangi bir karşınızda AD Assassin gördüğünüzde de burada seçebilirsiniz Poppy'yi. Yani adam mesela sizden önce Rengar seçti. Yapıştırın geçin. Talon seçti. Ne bileyim Jarvan, Rek'Sai, bir sürü şampiyona karşı da oynayabilirsiniz Poppy'yi. Üçüncü orman şampiyonumuz Nocturne. O da eskiden kalan şampiyonlarımızdan biri. Hala çok iyi durumda. Hala da oynayabilirsiniz onu. Onunla da yakınına girdiğinizde dövüşemeyeceğiniz şampiyonları uzaklaştırdık. Çok iyi bir ganker değildi çünkü Nocturne ama çok iyi bir düellocu. O yüzden düello becerilerinizi kullanabileceğiniz şampiyonları, yani sizi düelloda 1v1'de yenebilecek şampiyonları uzaklaştırıyoruz. Düello becerilerinizi yerlerine kullanabilirsiniz. Yenilmezle oynuyoruz. Hız kesen, Hexer, Karabalta, Sterak. Bence bu dörtlüyü aynı bu şekilde de alabilirsiniz. Belki Sterak'la Karabalta'yı yer değiştirebilirsiniz. Ben olarak da Kindred ve Master Yi'yi önerdim ama dediğim gibi bir sürü alternatif var. Şimdi gelelim ormanın yeni ikilisine. Son ikisinde yeni bir ikilimiz var. Biri Volibear. Volibear bir süredir zaten yavaş yavaş tırmanıyordu. Ama bence 25-10'da gelen meta değişimi inanılmaz işine yaradı Volibear'ın. Ne oldu meta değişimi derken? AP eşyaları bufflandıktan sonra AP Assassin ormancılar, işte Evelynn'dir, Ekko'dur falan, bunlar çok popülerleştiler. Volibear bir ezer geçer olarak Assassin'lerden korkmuyor. Çünkü Assassin'ler kısa menzilde operasyon yapabilen şampiyonlar. Ezer geçerler kısa menzilde operasyon yapabilen şampiyonlar. Ezer geçerler çok daha dayanıklı ama rakibine ulaşma konusunda problem yaşarlar. Yani Assassin bir şey yapabilmek için sizin dibinize gelmek durumunda. O yüzden meta çok olanak sağladı bence Volibear'a. Ne banlıyoruz? Yakalayamayacağımız şampiyonları banlıyoruz. Nunu ve Lilia. Belki Nidalee'yi de banlamayı düşünebilirsiniz. Bulunduğunuz elo'ya göre. Daha yüksek elolardaysanız Nidalee'yi de banlayabilirsiniz Nunu'nun yerine. Daha düşük elolarda Nunu öneririm. Saldırıya devamlı oynuyoruz. Ölümcül tempo tercih edenler de var ama ben saldırıya devamı kendi deneyimlerimde daha iyi buldum.
Cosmic Drive, Cosmic hızlandırıcı alıyoruz. Bu biraz şart. Yani işte kara baltayla oynanan, daha çok yakın dövüşçü gibi oynanan falan modlarını da gördüm ama bu ikili Kozmik hızlandırıcı ve Ölü Adamın zırhı ikilisi çok hayatınızı kolaylaştıracak, deneyin. Sonrasında defans alıyorsunuz. Klasik defans modumuza devam edebiliriz. Ve son orman şampiyonumuz Ekko. Evelynn önereceğimi sananlar varsa yanılıyor yani. Evelynn'i önermeyeceğim. Evet, çok iyi durumda. Evet, S tier bir şampiyon şu anda orman için ama ben onu önermeyeceğim. Ekko, elektrik ver ya da kara hasatla oynayabilirsiniz. Bence elektrik ver daha garanti bir ürün. Kara hasat iyi stacklememe ihtimaliniz var. Risk yani. Ne banlıyoruz? Kesinlikle AD Assassin banlıyorsunuz. Ki bak kesinlikle. Elinizde hangi AD Assassin banlama opsiyonu varsa onu banlayın. Rengar, Talon fark etmez. Başınıza iş açarsınız. Benden size söylemez. Kesinlikle gelmesin karşınıza AD Assassin. Eşyalarımız o da aynı 25-10 yamasına bufflanan iki tane eşyası var. Aslında 3 tane var. Ama Storm Surge biraz opsiyonel. Nashor çok hayatınızı kolaylaştırıyor. Özellikle şimdi hem 1v1'lerde daha güçlü oluyorsunuz. Çabuk çabuk pasif stackleyebildiniz falan ama hem de görev alırken ve orman temizlerken de çok hayatınızı kolaylaştırıyor. İkinci eşya Lich Bane de olabilir, Storm Surge de olabilir. Bu oyununuza göre değişebilir. İkisi de hız veren, sizin rakibe daha çok yapışmanızı falan sağlayan eşyalar. İkisini de tercih edebilirsiniz. Ben Lich Bane'i öncelikli koydum. Ben öyle daha rahat ediyorum. Ama ikisi de olur. Ama Nashor'u alın. Nashor'u alın, onu söyleyebilirim. Geldik mid lane'e. Mid lane'in eski char'larından biri Vex. Hala aynı gücünü koruyor. Hatta belki de daha güçlü. Çünkü itemları daha ucuza alınıyor. Elektrik verle oynuyoruz. Luden Shadow Flame ya da Storm Surge. Sonrasında Şapka Zhonya go'layabilirsiniz. Banlarımız ama hala Zoe ve Taliyah. Taliyah dolaylı yoldan eşyaları bir tık nerflendiği için, iki ana eşyasının ikisi de nerflendiği için nerflenmiş gibi gözüküyor ama hala çok iyi durumda Taliyah arkadaşlar. Yani Taliyah'yı da oynamaya devam edebilirsiniz. Orada da şüpheniz olmasın. İkinci şampiyonumuz Zoe. Zoe de eski kalanlardan bir tanesi. Ama eşyalarını biraz adapte ettim Zoe'nin. Elektrik verle oynuyoruz. Luden ve Horizon Focus alıyoruz. Şimdi Horizon Focus son yamada, yani 25-11'de bir buff aldı tekrardan. 25-10'da değiştirmişlerdi. Zoe'nin eski ana eşyalarından biriydi. Özellikle menzilden dolayı. Ama 25-11'de tekrardan çok ucuzlamasıyla beraber çok büyük bir güç patlaması yaşatıyor size. Sonrası yine full hasar. Ne banlıyoruz? Bizim başımıza iş çıkartabilecek, dibimize gelebilen assassinleri banlıyoruz. Ekko ve Fizz. Üçüncü alternatifimiz Katarina. Bu dönemlerin aslında yani AP eşyalarının bufflanmasıyla beraber çok daha iyi hale gelmişti Katarina. Zaten ana iki eşyası, belki de hatta üç eşyasının bufflandığını söyleyebiliriz ama Lich Bane, Storm Surge'ün ikisinin aynı anda bufflanması Katarina için çok iyi oldu. Tabii ki Storm Surge'ü Shadow Flame'le de yer değiştirebilirsiniz. Orada bir sıkıntı yok. Elektrik verle oynuyoruz Katarina'yı. Assassin'ız zaten. Burst diyeceğiz birilerine. Lich Bane, Storm Surge, Şapka, Zhonya klasik eşyalarımız aslında. Banlarken Galio ve Kassadin önerdim ama bence Galio daha önemli ban. Çünkü bir, Katarina ile milletin dibine girmeniz gerekiyor. Galio dibine girdiğinizde size sıkıntı çıkartır. 2. Galio'yu assassinate edemezsiniz. Damage'ınız yetmez çünkü. Öyle bir problem çıkartır. O yüzden bence Galio daha değerli ben. Ama Kassadin de gene sizin burst'ünüze belli oranda tutunabilmesi. Artı işte iyi oynamadığınızda ultinizi bozabilmesiyle falan o da direnç gösteriyor size. Ha, sizi outscale etme ihtimali de var Kassadin'in. Bu ikisinden birini banlayın. Bence Galio'yu banlayın. Ama ikisi de olur. Vladimir dördüncü şampiyonumuz. O da yeni orta koridor şampiyonlarımızdan bir tanesi. O da iki ana eşyasının bufflanmasıyla aslında buralara geldi. Roket Kemer ve Storm Surge. Ki Roket Kemer muazzam oluyor Vladimir'e. İşte daha çok yetenek hızı vermesinin falan da etkisi var. Fakat solo queue'da en çok alınan eşyası Roket Kemer değil, inanır mısınız? Cosmic Drive hala. Cosmic hızlandırıcı. Hayır arkadaşlar, yapmayın bunu. Cosmic hızlandırıcı güzel bir eşya olmasına rağmen çok geç güç patlaması veriyor size. Bu ikili, yani Roket Kemer, Storm Surge daha iyi bir ikili. Bak ben Vlad'ı normalde tavsiye edecek bir adam değilim ama bu ikiliyle beraber çok daha erken güçleniyor. Vlad oynarken ne banlıyoruz? Zoe'yi bence biraz şart banınız çünkü yani hiç menziline giremiyorsunuz. Hep bir can sıkıntısı, hep bir problem çıkartıyor. Ama Irelia'yı da banlayabilirsiniz. O da sizin dövüşmenize müsaade etmiyor. Evet, geçelim mid lane'in son şampiyon. Mid lane'in son şampiyonu yok. Halpern'le 4x5 artı 4 olmuş bu sefer. Bir unlucky'lik olmuş orada. Evet, yok. Mid lane şarımız yok. Neyse. Tamam. Yokmuş, unutmuşuz, unlucky. AD carry tarafına geçelim. Tristana hala geçen yamadan beri burada. Ölümcül tempo ile oynuyoruz. Yun Tal üzerine Collector ya da Infinity Edge. Collector'ı bazen alabilirsiniz, bazen es geçebilirsiniz. Bunda hiçbir problem yok. Oyundaki snowball durumunuza göre değişir bu. Ne banlıyoruz Tristan oynarken? Adamın üstüne atladığımızda bizi bizden daha çok burstleyebilecek bir şeyleri banlıyoruz. MF ve Corki. Diğer AD carry'miz yeni geldi. Evet, Senna aldığı buff'tan sonra dahil oldu buralara. Artık daha fazla ruh çıkartabiliyor kendisini minyonları öldürdüğü durumda. Senna o yüzden oynanıyor zaten. Ayağı çabukla oynuyoruz. Ana eşyamız bot. İnanır mısınız? Bak diğer şampiyonlarda hepsine ana bitmiş eşya koyduk. Senna'nın botu, Swiftness botları her şeyden daha değerli abi. O yüzden ana eşyamız bot. Alacağınız ilk eşya, bak o kadar söyleyeyim size. Bu sizin daha rahat ruh çekmenize falan, rakibi daha fazla darlamanıza falan da yardımcı olacaktır. Şimdi ikinci eşya statik hançer koydum. Hiç sevmem item'ı. Ama niye aldığını anlıyorum sen oyuncuların ve oyuncuların hepsi alıyorlar. Çünkü biraz daha hızlı minyon temizleyebilirlerse biraz daha fazla ruh elde etme şansları oluyor. O yüzden. Yani bunu şey diye söyleyenler de vardı. İşte Senna ile başka türlü minyon itemiyorsun diye. Hayır, zaten AD carry'lerin çoğu minyon itemiyor. Her itemeyene statik shiv alacak olsaydık biterdik yani. O biraz daha fazladan ruh toplayabilmek için yapılıyor. Fakat solo queue'da sonrasında Black Cleaver alıyorlar. İşte orada karşı çıkıyorum abi. Hayır. Infinity Rapid Fire yapıştırın.
Rapid Fire biraz daha yapışkan olabilmeniz için ve uzaktan vurabilmeniz için. Infinity de ana damage kaynağınız zaten. Ne banlıyoruz? Senna'yız biz. Free lane veriyoruz karşımıza. Genelde bizim karşımıza gelenler bedava lane oynuyorlar. O yüzden solo queue ortamında bize outscale edebilecek char'ları atıyoruz dışarı. Twitch ve Kog'Maw. Ha, Senna'yı direkt olarak lane'de yenebilecek Varus gibi falan da şampiyonlar var ama solo queue'da genelde o kadar baskı kurmuyor onlar. Bir diğer ismimiz Twitch. Yani Lulu'nun nerflerinden sonra, Lulu 5 kere nerf yedikten sonra Kog'Maw aslında <laughs> tahtından düştü. Twitch'e bir şey olmadı. Twitch tabii minik de bir AP buff'ı aldı son yamada ama çok da önemli değil. Zaten solo queue'da çok iyi durumdaydı Twitch. O yüzden rahat rahat oynayabiliyordunuz. Ölümcül tempo ile oynuyoruz. Yun Tal, Ebedi Kılıç ana eşyalarımız. Diğer coşku eşyalarına kıyasla Twitch Runa'nı biraz daha iyi kullanıyor. Ultisinden dolayı. Menzil geldiği için falan. Dördüncü eşyada da zırh deşme alıyoruz zaten Dominik'le. Zırh delme pardon. Banlarımız kafamıza gözümüze atlayacak. Bizi lane'de darmadağın edecek Tristana ve Draven şeklinde devam ediyor. Bir diğer AD carry'miz solo queue'nun uzun süredir en iyi scaling'e sahip. Aynı zamanda free lane oynadığı zaman da ki karşınızda free lane'lerde gibi mesela Senna geldiğinde gene oynayabilirsiniz karşısında. Bu tarz lane'lerde de oynayabileceğimiz bir şampiyon. Solo queue'nun iyi char'larından biri. Jinx. Ölümcül tempo, Yun Tal, Ebedi Kılıç. Aynı zaten. Aynı Twitch modu. Sonrasında Dominik BT alabilirsiniz. Coşku eşyası da tercih edebilirsiniz bu arada ama şart değil. Ne banlıyoruz? Yasuo ve MF banlıyoruz. Yasuo biraz zaten solo queue'nun, yani solo queue'nun aslında belalı AD carry'si oldu Yasuo. Üstümüze geliyor, rahatsızlık veriyor sürekli tepemizde falan filan. 1v1 şansımız da yok. MF biraz laning için. Sonra AD carry'miz de zaten Yasuo. Onun da eşyalarında bir ufak güncelleme var. Yasuo'nun tabi bir önceki Yasuo'yu önerdiğimde ben mahvolmuş kralın kılıcıyla oynanıyordu. Sonrasında Yasuo'nun crit damage'ına, crit hasarına buff geldikten sonra Yun Tal Shield Bow almak daha iyi hale geldi. Daha çabuk crit'e, yüksek crit'e çıkmak daha değerli hale geldi. Yun Tal, Shield Bow, Ölümsüz Kalkan Yay, Ebedi Kılıç. Sonrasında BT veya Ölümün Dansı fark etmez. İkisini de alabilirsiniz. AD carry olarak da Xayah ve Nilah banlıyoruz. Geldik support'a. Yani bizim liste olur da Nami'siz olur mu burası? Olmaz tabii ki. Nami bu arada <laughs> ya win rate olarak solo queue'nun en iyi supportlarından biri haline de geldi tekrardan. Yani en yukarılara da çıktı. Millet fark etti. Ama ben size söylemiştim bunu. Lulu'nun nerf'ünden sonra birileri Nami'ye kayacak diye. Ve kayıyor insanlar doğal olarak. Geliyor Nami'nin win rate'i de yavaş yavaş. Yavaş yavaş dedim de 51.5 mu 52 mi ne oldu yani? Bir nerf noktasına geldi neredeyse. Neyse. Aery ile oynuyoruz. Ana eşyamız zaten İmparatorun Fermanı. Daha sonrasında aslında oyuna göre ilerleyebilirsiniz. Ben Shurelya ve Kızgın Buradanlı koydum ama her şey olabilir. Kefaret falan da alabilirsiniz. Bize koridorda sıkıntı çıkartabilen bir Pyke banlıyoruz. Sağa sola gidip roam atabilen bir Poppy banlıyoruz. Mesela şey de banlayabilirsiniz. Size yani özellikle hook yeme konusunda beceriksizliğiniz varsa Blitzcrank de banlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bir diğer supportumuz Rakan. O da son dönemlerde iyi ve gücünü koruyor. Aslında bizim önceki listelerde de vardı Rakan. Onun eşyaları da doğru dürüst değişmedi.
Onu muhafızla oynuyoruz. Sonrasında loket alıyoruz. Demir Söleni'nin broşu, kefaret, zeke fark etmez. O civarlarda gidebilirsiniz. Ban olarak bizim üstüne gitmemizi engelleyebilecek char'ları Poppy ve Janna'yı önerdik ama başka alternatiflerde banlayabilirsiniz. Yeni bir ismimiz var. Pyke. Tekrardan o eski gücüne gelmeye başladı. Solo queue gücüne gelmeye başladı. Aslında char'a büyük bir buff falan gelmedi. Gerçi birkaç yama önce AD, işte Umbra kılıcı falan bir tık bufflanmış. Yoğumu falan bir tık bufflanmıştı ama yani bunlar ana etmenler değiller. Biraz daha işte ortamın değişmesi, Lulu'nun biraz daha güçsüzleşmesi, başka alternatifler falan filan derken ortam biraz da Pyke'a kaldı aslında. Tekrardan da o gücünü toparladı Pyke. Bir değişikliğimiz var ama Pyke'da. Destek eşyamız artık semavi muhalefet. Kan şarkısı yerine semavi muhalefet aldığınızda çok daha rahat playmaker'lık oluyor. Emin olun ihtiyacınız da yok zaten kan şarkısına. Oradan gelecek damage'a. Ne banlıyoruz? Hareketliliğimizi kısıtlayan bir Poppy'yi banlıyoruz. Yakınına gittiğimizde bizim başımıza iş açan Thresh'i banlıyoruz. Thresh biraz sıkıntı çıkartıyor bu arada. Ki Thresh de son dönemlerde solo queue'nun en iyi char'larından biri. Ama ona gelmedim henüz. Önce Braum var. Ama bu listede Thresh de var. <laughs> Birazdan o da var. Önce Braum'a geldim. Braum karşınıza gelen melee supportların çoğuna karşı. Rell, Leona, Nautilus, Alistar fark etmez. Her zaman iyi bir tercihti. Genelde spesifik olarak Braum ben önermiyordum. Ama bence daha fazla oynanması gereken bir şampiyon. Yani diğerleriyle diğer melee şampiyonlarından bu kadar geri kalmamalı bence onlar oynandığı durumlarda. Muhafızla oynuyoruz onu. Semavi muhalefet, Demir Söleni Broşu, Şövalyenin Adağı falan filan defansif eşyalar. Ne banlıyoruz? Ya Enchanter banlıyoruz. Yani zaten Enchanter'lara karşı hamle yapmanız çok zor. En iyi Enchanter şu anda Nami. O yüzden onu banlıyoruz. Ya da koridorda üzerine gidemeyeceğimiz başka bir Enchanter tipi aslında gerçi Senna da. Tam bir Enchanter değil ama laning'de bir Enchanter gibi çalıştığı için Senna banlıyoruz. Ki Senna'nın yanına genelde menzilsiz destekler geliyor. Belki bu durumlara hazırlayabilmek için, yani mesela Senna'yı genelde işte Nautilus'la, Leona'yla falan oynuyorlar ya veya Rell'le. Bunları baitlemek için aslında Senna banlamaya da bilirsiniz. Ama illa banlayacağım diyorsanız da bir sıkıntı yok. Ve desteğimizin son ismi Thresh. Yükselen performansından bahsetmiştim onun. Zaten win rate'i falan da arttı. Bunda özellikle bu arada oyunun metasında assassinlerin daha çok bulunmasının da etkisi var. Neden? Çünkü assassinler yakına gelmek istiyor ve Thresh, bak hep unutuluyor ama Thresh inanılmaz bir peel support'u. Çok iyi ayıklama becerisine sahip. Damage tutar, yaklaşanı engeller, adamı iteler, alan kontrolü, her şey var Thresh'te peel'lamak için. O yüzden biraz onun da etkisi var. Yani oyun aslında Thresh'in yaptıklarını daha çok istemeye de başladı. Kıza kaldırdım ama önemli değil. Semavi muhalefet de alabilirsiniz destek eşyası olarak. Muhafız rünüyle oynuyoruz. Demir Sölen'in burası Şövalyenin de kefaret zaten Braum'la aynı. Aslında konsept olarak da zaten ikisi de muhafız diye geçiyorlar. Guardian pardon, muhafız değil. İkisi de Guardian diye geçiyor. Ne banlıyoruz? Senna.
Aslında Senna'yı yenebilirsiniz. Yani iyi bir hook beceriniz varsa Senna'ya karşı agresif oynayabilirsiniz ama size outscale edebilme potansiyeli de var. O yüzden uzaklaştırmak da okey olabilir. Ve Rakan'ı neden önerdim? Diğer menzilsiz desteklerden daha mobil Rakan. Yani adamın yaklaşmasını bir kere engellemeniz, yani Leona'nın yaklaşmasını bir kere engellediniz mi yetiyor. Bir daha sizin kerenize ulaşamaz. Rakan öyle değil. O yüzden Rakan'ı banlıyoruz ve listemizin sonuna geliyoruz. 25.11 yamasında bu beşlileri oynayarak midde ne yazık ki 4. Bir tane de kafamdan veriyorum ya, dur. Abi gene Talya ya. Gene Talya. Dur ya da Galio'yu veriyorum ya. Tamam, Galio oynayın. Bak kafamdan veriyorum şu anda. Galio oynayın arkadaşlar. Ne de olsa AP Assassin'ler metada. Onlar orta koridorda da jungle'da da oynanıyor. Her zaman iş yaparsınız Galio'yla. İsterseniz dayanıklı build'lere gidebilirsiniz. Vadi yaranlı. İsterseniz roket kemerli daha büyük burst atabileceğiniz, daha agresif olabileceğiniz build'lere gidersiniz. Çok da opsiyonunuz da var Galio'yla. Tavsiye ederim Galio. Galio iyidir. Ama gidip şeylere, yani bütün AP'lere karşı tabii ki, yani Zoe'ye, Vex'e karşı falan da oynayabilirsiniz ama genelde size yaklaşmak isteyen AP'lere karşı oynarsanız daha iyi olur sonuç sizin için. Yani gidip şimdi Vlad'a karşı oynadım. Vlad beni outscale etti. Adam free farm yaptı. Olmasın. Tamam mı? Hadi. Son şampiyonumuz da Galio olsun diyelim ve videonun sonuna gelelim. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Ve bu videolarda benimle birlikte olup abone olduğunuz için sizin ilginiz sayesinde bu kanal büyüyor. O yüzden tekrardan teşekkür ederim. Gelmişken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.